Çok iyi.
Bitiyor beş saniye.
Yetişmeyecek.
Daha bitti, daha bitti, bitti, bitti.
Yetişmeyecek.
Emrecan eee.
üç, iki, bir ve geçmiş olsun.
Eee.
Hadi!
Hayır.
Hadi! Ya ben buna bayılıyorum ya. Şu an videonun devamını o kadar izlemek istiyorsunuz ki değil mi? <laughs> En heyecanlı yerinde de bölmezsin Emcan ya. Ben arkadaşlar, ben Emrecan. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi topu arabayla kaleye atabilir misin oynuyoruz. Yani Rocket League sizin anlayacağınız değil de yanımda Hasan abi, sese gel yani, Ümidi, Ümidi yani, Furkan ve Furkan Yaman H D var. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk Keltoş.
Hoş bulduk Emrecan. İçine ne kaçtı oğlum senin?
Ben gerçekten girmedi zannettim ya ilk başta.
Abicim bugün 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 böyle bir hevesliyim.
Ben de öyle sandım.
O yüzden bugün böyle sakin bir giriş yapayım dedim insanlara.
Neyse.
yirmi beş bin like bekliyorum abi, ne diyorsunuz?
Gelmez.
Beklersin, daha çok beklersin.
Hayırlısı olsun.
<laughs> Arkadaşlar yirmi beş bin like gelirse Rocket League devam eder. Şimdi oyuna gidelim. Arkadaşlar bakın Ümit abi benden karşıya geçemiyor çünkü Ümit abi turuncu oldu fakat o da bana atacak. Ekip üç kişi, ben tekim. Ümit abi dağıtacağız diyor, ben inanmıyorum. Dağıtacak mısınız abi siz?
Senin aklını alacağız.
Ya he arkadaşlar böyle bir şey istiyordunuz, ben de size böyle bir şey yapayım dedim.
Sen bittin oğlum, bittin sen.
bir ve üç bakalım neler yapabileceğiz.
Allah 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 deli genç Osman.
Furkan ya.
Ay.
Uy.
Helal
Abi üstüne topu.
Uy, o ne öyle?
Hasan abim.
Ben yanlış tuşa bastım.
Furkan!
Hadi Furkan.
Yanlış.
Hadi. E, haydi be.
Vay yavrum vay, Furkan'a bak sen.
Hadi be.
Fur Ümit abi hemen kaleye geçiyor sanki bana Muslera. Arkadaşlar bu arada ben oyunumu geliştirdim gördüğünüz gibi.
Ümit abi tut. Ümit abi nasıl tutamadın öyle öyle?
Ben ben videodan sonra bayağı Rocket League oynadım. Kendi oyunumu geliştirdim, bayağı pro oldum. Şu hareketi gösterelim hemen size.
Arkadaşlar biz de hiç oynamıyoruz zaten biliyorsunuz.
E, üç kişisiniz kardeşim.
Emre bu otomatik odaklamayı nasıl kapatıyoruz?
Boşluk.
Hı.
Pa.
Ya benden önce nasıl vuruyorsun sen sorması ayıp ya.
Aa.
Sana bir şey diyeyim mi?
O ne?
Mükemmel attım. Bak.
Niye girdi o ya?
Bak bak ayarladım çünkü, bak bak bana bak.
O ne ya?
Oy.
Oha oha ben daha kaleye gidemedim bile ya.
Bala bala. Bala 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 bala.
Oha.
Ben daha topa dokunamadım adam gibi. Bu neymiş?
Beni abi kazanırsanız YouTube kanalımı siliyorum.
Emrecan neyle hızlanıyorduk la?
Ümit abi.
Emrecan fare
Hasan abi nereye vuruyorsun Hasan abi?
Sol tık kanka.
Emrecan fare niye oynamıyor?
Abi oynamıyor fare çünkü hiçbir zaman bu oyunda. Sanki oyunu hiç oynamadınız.
Normalde oynuyordu lan.
Hayır abi.
Yok yok.
Hayır.
Aa! Hayır!
Helal hadi beyler.
Ben size çok gol atmayacağım oyundan sıkılmayın diye.
He hadi at, ben kaledeyim Muslera.
Daha.
Duramıyorum ki.
Ümit, Ümit abi atarım bak.
Nerede o top ya?
Hadi gel.
Geliyorum. Furkan bir dakika kanka.
Abi ben saçma sapan hareketler yapıyorum burada ya.
Furkan ne yapıyorsun Furkan?
Nerede lan top? Oğlum top nerede?
<laughs> Aa! Aa! Laga girdim.
Aa top diye sana vurdum kardeşim.
Ya oğlum esprisin lan sen, esprimatik misin?
Aa.
Aa! Emrecan sağ tıkla mı zıplıyordu?
Ananı gitmiyor top.
Abi aynen sağ, iki kere sağ tık
Oğlum ne yapıyorsun?
Tamam.
Abi
yaparsan daha iyi.
<laughs> Furkan ne yapıyorsun?
gitmiyor. Gitmiyor abi.
Kendi kaleme atacağım.
Kaledeyim beyler.
Dur ben gol oldum.
Çekilin çekilin çekilin.
Komedi ya.
Emrecan'ı bırakmam.
Baba baba. <laughs>
Lan o ne ya?
Hayır.
Kıpırdayamadım yerimden ya.
Kafayı yiyeceğim ya.
Abi attığım gole bakar mısınız?
Çok noobsunuz. Bu ne ya?
Bak bana baksana.
Bak attığım gole bak. Attığım gole bak, attığım gole.
Bak Allah için ne yapıyorum?
Bana baksanıza. <laughs>
Bana bak ben orada duruyorum. Çarpar dedim, top çarpmadı.
Abi, abi üç kişisiniz, kendinize gelsenize.
Ya gerizekalı oynuyoruz mu biz bu oyunu?
E, Ümit abi kazanırız ne diyor?
Ya Ümit abi o. <laughs> Aha gol! Ya!
Ha, boş kaleye bırakın yine atamıyor.
Çekil. Çekil.
Kafayı yiyeceğim.
Gelişine rovaşeta.
Arkadaşlar bu video elli bin like gelirse bir versus sekiz atacağım.
Gelişine rovaşeta.
Hadi Hasan abi. Hop.
Ya arkadaşlar normal oynuyor.
Orta yaptı.
Aha
Ümidi
Ay!
helal be.
man.
Oo, sese gel gol attı dedi. Nasıl oldu?
Hayır Ümit abi vurdu ya benden ya, o yüzden öyle.
Abi ben rakip ben kendi kaleme attım sayıyor ya. Bak bak Hasan abi.
Beni alakadar eder mi? Ne yazdı orada?
Hasan abiden bir asist ve boom.
Vay yavrum Ümit abiye bak.
Ne yazdı orada? Beni o ilgilendirir.
Helal.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ekip Rocket League öğreniyor.
Hadi beyler dayanın geliyorum.
Puh.
Arkadaşlar çok komik değil mi ya? Oyunu bilenler çıldırıyor.
Hop.
Vay yavrum vay.
Oy.
Vay yavrum vay.
Helal Hasan abi.
Abi üç kişiler nasıl oynuyorlar? Üçü de topa gidiyor.
Hadi bana
Gole bak.
Hasan abi
orta bir geliyor.
Gole bak. Gole bak.
Easy.
Yeah!
Hayır
Hadi be işte bu.
Easy.
ya.
Oyunu bilenler şimdi çıldırıyor. Oyunu bilenler şimdi deliriyor.
Isındık ısındık hadi beyler hadi.
İyi de ben bilerek atmıyorum Hasan abi.
Bıdı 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 bıdı.
Bilerek atmıyorum.
Güzel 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 güzel.
Isındık. He Emrecan bilerek atmıyor ne?
Bak bak bak.
Atayım mı Ümit abi?
Hem hem kafa hem rovaşeta.
At lan.
Tamam. Sağ tık yap Hasan abi.
Hocam golümü izliyorum ya.
Noob seni.
O sağ tık yap diyor hemen.
Ben Emrecan beyler ben topa vuracağım.
Ya bu...
Oh.
Aha.
Fake attım orada hadi.
Dur ben gol oluyordum.
Abi ben yedim fake'ini.
Top nerede?
Oğlum kendi kaleme mi vurayım? Hadi beyler biz de.
Allah.
Hop.
Ümit abi sen de helal abi.
Ya tuttu la.
Top nerede lan?
Bırak. Ya Furkan.
Hadi Hasan abi, hadi Hasan abi. Hadi Furkan.
Ah.
Hasan abi rakip misin sen? <laughs>
Ee?
Abi ben zıplıyordum. Furkan da zıpladı aynı anda.
Güzel.
Yok öyle bir şey.
Tamam girmez o, girmez o. Helal.
Çok güzel.
Engelledim nasıl? Bloğa bak.
Oy.
Arkadaşlar heyecan yaptığım için konuşamıyorum ben, sadece oyuna odaklanıyorum.
Heyecanla bilen artist.
Hadi beyler, hadi beyler.
Ne oldu? Tutuştun mu Emrecan?
Yo.
Hasan abi içeriye gönder.
Pas verdim pas.
Furkan sen biraz daha hadi Furkan.
Furkan. Vur Furkan. Adamsın, gol geliyor.
Ah.
Allah Allah abi elim ayağım tutmuyor arkadaşlar, bir dakika.
Güzel beyler, güzel beyler hadi.
Hop. Hadi be.
Ay.
Evet evet hadi.
Ortada bekleseydiniz goldü.
Hayır ya. Abi geliyor.
Gelsin. Hop. O girmez, girmez o girmez.
Oy gole bak. Gole bir bak.
Girmedik.
Hayır ya.
Gole bir bak. Çalıma bak çalıma. Bak bak çalıma bak.
Çeviremedim ya.
Çok güzel attı ya, şuna bak.
Hakikaten var ya.
Oy.
Yani pazara gönderdi ümidi.
Harbi la.
Adam çok güzel attı be.
Arkadaşlar bu bölümde harika goller oluyor harbiden, şanslısınız he.
Beyler ben helal.
Aa, aa bana vurmak
Emrecan'a
Güzel güzel
yok.
vurdum.
Ümit abi faul o.
güzel güzel güzel.
O vurmak yok.
Ağlama.
Ne demek vurmak yok ne demek?
Hadi atın, kimse yok hadi.
Furkan at onu Furkan.
Ah!
Pa!
Hadi
Ya.
Son anda geldi ya.
be.
Hop. Hop. Aa!
Ne oldu Emrecan? Dokunamadın mı?
Oh.
Hadi beyler. Hadi beyler.
Hayır ya
Helal abi.
Çıkarttım.
Ümit abi ya.
Nice.
Hadi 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 hadi.
Lan top.
Gel lan.
Hadi Furki, hadi Furki.
Lan!
Tüh. Top nerede?
Lan ne diyor oğlum o? Boşluğa bas kanka, arada bir boşluğa bas Furkan.
Aha.
Hadi.
Hasan abi sen güç alıp Emrecan'ı patlatsana.
Öyle bir şey yok Ümit abi, öyle bir şey yapmak yok.
Hadi be.
Geliyorum.
Furkan güç al da Emrecan'ı patlat.
Abi şu top kontrolü nasıl yapıyorsunuz ya?
Ne oldu Emrecan? At onu.
Nasıl gülüyor Ümit abi, nasıl zevk alıyor
Top nerede?
Aha.
ya. Ümit abi nasıl zevk alıyor ya.
Önünde abi top.
Al o zaman lan.
Vurun beyler vurun. Hop.
Ay.
Helal.
Dur dur pardon.
Hasan abi bana niye vurdun?
Pardon. Oğlum önüme geçtin ya. Topa gidiyordum.
Oha nereye gidiyor?
Oha Furkan'a bak Furkan'a.
Hadi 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 hadi.
Ka
Hadi
Abi bu adam
kafam kırıldı.
Hasan abim.
deli gibi zıplıyor. Biz azıcık zıplıyoruz ya.
Abi ben anlamıyorum ya.
Abi işte zıplaya basıyorsun.
Bunun kontrollerinde bir şey var ya.
Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler.
Ya al.
Hop Emrecan'ı engelledim.
Ya Furkan.
Ne var lan?
Hadi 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 hadi. Vurdurmayın, vurdurmayın.
Aa!
Lan yanlış yaptım. Abi şu topu bir alayım.
Abi yemin ediyorum başım dönüyor benim bu oyunda ya.
Furkan hadi Furkan.
Abi tamam abi.
Sana güveniyorum adam.
Ümit abi, Ümit abi beni
Ben ben.
Abi gel.
kazanamadığın tek oyun burası biliyorsun değil mi?
Aa!
Ümit abi beni kazanamadığın tek oyun burası biliyorsun değil mi?
Tamamdır.
Aha gidiyorum.
Aa gittin abi.
Ya! Emrecan senin.
Ya nasıl dokunamıyorum ya?
Al abi. Selamünaleyküm.
Hasan abi biraz da sen kaleye geçsene, çok sıkıldım.
Ay.
Tamam.
Of çok yüksekten geldi. Nasıl atayım onu? İşte bu.
Ah be direkt be.
Abi.
Ben çıktım kaleden beyler ona göre.
Tamam abi ben buralardayım.
Ortala Hasan abi.
Hasan abi topa slalom yapıyor.
Dur.
Oh!
Oh!
Helal golü.
Lan!
Ben kaleye geçiyorum.
Hayır!
Hadi işte bu be.
Gol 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 gol.
Hayır! Ya!
İşte bu.
Ne yaptım orada ben?
Ganzvar çok iyiydi.
Evet. İşte bu Furki.
Arkadaşlar başka tuşa bastım yanlışlıkla.
Bak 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 selamun aleyküm. <laughs>
Adam yanıyla attı, yanıyla.
Selamun aleyküm.
Lan şurada ben ne yaptım
Nasıl orada Emrecan
Emrecan'ın
ya?
la?
çaresizliğini gördünüz mü yalnız? <laughs> Uçuyor o tarafa doğru.
Hayır abi bu oyunda sizin gibi daha kötü noob'ların yapacağı hareket yaptım daha demin.
Ne diyorsun oğlum sen ya?
Ya sen konuşma bir ya.
Beyler Emrecan'ı oyaladım.
Selamun aleyküm.
Adamsın Ümit abi.
Emrecan'ı oyaladım.
Aha Ümit abi.
Yalnız beyler ben kalede
Adamsın Ümit abi.
Abi vurduğum şutu engelledin.
çok iyi değilim.
Oğlum o
Onu söyleyeyim. Benden çok bir şey beklemeyin.
Hasan abi kaleye niye geçiyorsunuz ki? Oynayın işte hepiniz. Oy.
Kaleye, kaleye
Vuramadım.
kaleye geçmezsek çok atan lan.
geç dediler oğlum.
Atayım işte.
Hop.
Hop. Vay yavrum
Helal be Hasan abi.
Helal.
vay. Hasan Musta.
Oh.
Eyvallah Furkan asist için.
Vurdum topa.
Oh. Ben
Ya.
Lan top da
yapmadım. Ümit abi yaptı onu.
Çıkmadı. Çok iyi hadi Furki.
Hadi Furkan.
Ya abi vur. <laughs>
Hop bum. Çekil Furki.
Abi yürü abi. Sağ abi.
Selamünaleyküm.
Aha.
Girer o.
Rovaşeta.
Aha.
Rovaşeta Furkan.
Nasıl girsin abi?
Furkan hayır. Es geçti.
Gol.
Olmadı anne.
Hasan abi geliyor.
İzle şimdi izle.
Helal
Adamsın!
Lan hayır ya.
baba.
Hayda.
Hasan abiden Hasan abiden
Nasıl atamadı ya?
Aldım ya.
mükemmel bir gol.
Ya İngiltere out'a giden topu içeri aldım resmen.
Hasan abi ne güzel çevirdin ha.
Bak bak.
<laughs>
Ama kurtarıyordum
Bak bak.
<laughs>
yani. Ne öyle gitti? O top nasıl öyle gitti lan?
Allah Allah.
Abi bırak bıraksaydı keşke bak turnuvada böyle bir hareket
Şansa bak be.
Ama o topun oraya gitmesi çok saçma ya.
yapsam var ya.
Ne alaka oraya gitti o?
Atamazlar zaten, kaleye boş bırakın.
Bırak.
Gol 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 gol
Helal Furki.
Ay!
gol gol.
Adamsın.
Uuu.
beş dört beyler çok yakın hadi ya.
Aynen aynen aynen.
Şu bir taklaya gelecek son dakikalarda kaybedecek inanıyorum.
Ümit abi az daha gol attırmıyormuş şuna.
O yüzden farkı arkadaşlar üç yapmam lazım benim. En fazla üç yapayım.
Ben Emrecan'a vurmaya çalışıyorum topa vuramazsın diye.
Al o zaman.
Girdi mi?
Hasan abi senin o.
Ya Hasan abi
Helal baba be.
Helal.
ya.
Baba.
Ah vuramadım.
Aa ben de vuramadım.
O ne öyle?
Hop.
Helal abi. Bu oy.
Emrecan geliyor. Girmez o.
Nasıl girsin abi? Hadi.
Oy ne güzel vurdun lan.
Ee, nasıl vuruyor be.
Ya.
Hadi Furki.
Lan bana vurdunuz. Kat.
Ben vurdum abi.
Oğlum nasıl Emrecan öyle nasıl zıplıyorsun ya?
Kanka nitro nitro basacaksın.
Abi bir şey yapıyor, bir tuşlara basıyor. Söylemiyor da bize işte.
La abi bak W S'ye basıp uçak kaldırmış gibi G T A'da.
Beyler boost falan alıp oradan kendini havaya
Furkan.
Ha?
bastırıyor.
Aynen sağ iki mouse'un iki tuşuna da tıkla sonra S'ye bas.
Bu ne oğlum? Oh!
Oha kim patladı lan?
Ben gümledim.
Furkan patlattı. Emrecan patlattı seni. Karş.
Furkan mouse'u iki tuşuna bas, sonra S'ye bas.
Dur ya şu an niye durduk yere yapayım?
Hasan abim.
Emrecan Armut'u nerede? Helal Hasan abi be.
Hasan abi ya. Arkadaşlar.
Oynuyorum.
Adam kalede kendini buldu.
Oy! Furkan'a bak. Hayır.
Kes lan. Abi, abi çevir çevir abi.
Hadi be.
Abi çevir abi.
Atamadım. Geliyor.
Benim bir gol daha atmam lazım.
Gönder.
Vay Ümit
Geldi.
Gönder.
abiye bak sen.
Gelmedi abi.
Emrecan geçti önüme.
Lan abi şunu yapamıyorum ya. Daha sert vurmak için.
Furki senin o. Çok iyi.
Hı? O ne öyle?
Ee? Ee?
Bir daha vur.
Hı?
Vurdurmayın Emrecan'a. Lan ne yapıyorsunuz?
Aa!
Tamam.
Şuradan bir güç alayım.
Hasan abi geliyor, dikkat et.
Gelsin.
Anam!
Dur baba. Hop!
Bu!
Lan nasıl gaza geliyorlar ya.
Helal be.
Nasıl gaza geliyorlar ya.
Nasıl uçuyor Emrecan'a bak ya. Havada jet oldu birden.
Bu! Bu! <laughs> Puh!
Geliyor baba, dikkat et.
Lan yapamadım ya.
Ben Emrecan'a dalıyorum ya.
Dal dal.
Ay yanlış tuşa bastım.
Fake verdim orada.
<laughs> Ben yanlış tuşa bastım oğlum.
Hadi be.
Puh!
Ben Emrecan.
Beyler vuracak adam.
Vurdum.
Ah! Ya Furkan!
<laughs>
Hasan abi senin o. Tamam beyler.
Adam olacaksın lan.
Furkan'a bak arkadaşlar. Bir gol daha atmam lazım.
Puh!
Aha gole bak.
Abi.
Gole bak.
Aa!
Girmez o, girmez o baba da.
Hayır! Hayır! Hayır!
Ya.
Oh!
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Oy!
<laughs> Abi Furkan hep patlıyor niyeyse.
Oh! Beni niye patlatıyorsunuz ya? Ayıptır, günahtır.
Vurun beyler.
Oy!
Oha Furkan vurabiliyor lan.
Oğlum sen ne zannettin lan? Hı? Bu!
Lan sıradım be.
Vuramadım.
Ya.
Emre nereye gittin lan?
Hadi Hasan abi hadi.
<laughs> Hasan abi vur abi.
Nitro'yu da alıyor. Hasan abi de Nitro'yu da alıyor ha.
Furkan Yaman.
Bum! Ay yanlış yere vurdum.
Bu halı sahada hani kaleci sıkılıp böyle bir depar atar ya ileri doğru.
Aa, az kaldım be.
Bum! Ay yanlış yere vurdum yine ya. Ama yeter ya.
Lan benim gol atmam lazım şu an, oynayamıyorum.
Oyna lan.
Oynattırmayız kardeşim.
Vurdum. Hadi Furkan.
Haydi Muslera.
Abi geldim abi. Bum!
Muslera.
Hayır ya, hayır ya.
<laughs>
İçeride bekliyorum.
Furkan'a bak lan. Furkan bir de oyunu çözmeyi der.
Hayır ya.
Daha zıplamayı bilmiyor, böyle yapıyor.
Ya dokun.
Lan.
Oh!
Furkan top falan sürüyor abi.
Selamun aleyküm. Furkan orta, ortaladım hadi.
Oğlum. Bum! Hayır tüh be. Abi Emre senden alışayım lan.
Gol gol. O gol.
Furkan hadi.
Hop! Abi, abi vur abi, vurdum ona.
Hayır! Ümit abi beni satacak. Hayır!
Sana bir
İşte bu.
Hayır! Hayır!
Hayır.
Ya!
Yes be.
Beş beş. Beş beş.
İşte bu.
Ya ağlayacağım ya.
İşte bu.
Helal Furkan, mükemmel pastı, mükemmel.
Beceriksiz Emcan.
Abi çok iyiydik.
Bak bak. Ne oldu da kafam gitti la. Ümit abi sağ tık yap.
Niye bana saydı?
Çünkü Ümit abi benden.
Aa doğru.
Ben şey gözüküyor ya, ben hemen geri dönüyorum.
Doğru doğru.
Emrecan neredesin lan, vurma topa.
Puh!
Arkadaşlar beş beş oldu harbi, şakaya vuruyorduk ama atamıyoruz. Yapacak bir şey yok. üç kişiler. Hasan abi zaten baksana nasıl bekliyor orada.
Bak üç kişiler demeye başladı. <laughs> Arkadaşlar elli bin like gelirse sekiz kişiye karşı yapacağım. <laughs> Arkadaşlar elli bin like gelirse sekiz kişiye.
Hadi Furkan.
Ya illa atayım mı diyorsunuz lan? İlla.
Hasan abi sen de abi.
Baba
Ya!
Ya Hasan abi!
Barış.
Yemin ediyorum adam söyledi.
Hasan abi! Ya
Hoppa!
Çok iyi.
abi çıldıracağım, her yerdeler.
<laughs> Hadi bu.
Hadi Furki.
Hayır!
Gol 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 işte.
Bu.
Öne geçti. Bir dakika kaldı hadi beyler.
Ama üç kişisiniz abi, üç kişisiniz.
Emrecan. <laughs>
Gelecek. Furkan sen top at.
Arkadaşlar öyle bir like gelirse üç kişi arkadaşlar.
Ben top at.
Allah.
Helal.
Abi baksana arkadaşlar, yamyam gibi üç kişi.
Ve bu Mesela helal be.
Hadi Furkan yürü.
Gole bak gole.
Kaleci gol atıyor.
Bak bak gole bak gole.
Bayağı iyi gol yalnız lan. Uğraştın mı Hasan abi?
Oğlum çok iyi gol lan.
Delisin sen ya.
Tüm hesaplarını kitaplarını yaptı, ona göre vurdu.
Manuel Neuer Hasan abi.
Kafayı yiyeceğim. İlk defa Rocket League'de yeniliyorum abi.
Her şeyin bir iyi ki vardır Emcan.
Senin kaderin yenilmek. Vurdum Emrecan'a. Hasan abi senin o.
Ya Hasan abi!
Helal. Hasan abi sen var ya Muslera mısın ya?
Başlık çıktı başlık.
<laughs>
Geldim baba. Furki.
Yanlış yere vurdum.
Hop.
Bir dakika kaldı beyler.
Hasan abi senin o.
Ya yeter!
Abi çok iyi ya.
Yeter! Abi yeter, kafayı yiyeceğim.
Abi çok iyi ya. <laughs>
Beyler vurdurtmayın. Hayır hayır.
Hasan abi sen Furkan senin o.
Aynen.
Hayır
Artık atayım.
Ay.
ya.
Artık atayım. Hadi ya, hadi Emcan. Hadi bir gol.
Ya.
Oğlum kırk saniye var, sıkın dişinizi.
Çok kötü ıskaladık ya.
Öndeyiz.
Bas bas.
Aynen ben nereye zıplıyorum baksana.
Ümit abi bas. Allah'ım kırk saniye bir gol atarsam var ya.
Atamayacak atamayacak.
Hadi beyler hadi.
Aha nereye gittik lan?
Hadi ya. Ben Emrecan'a
Top ortada, top ortada.
Hayır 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 hayır.
Abi senin o.
Hasan abi sen de.
Ya hayır Hasan abi, sana çok sinirim şu an.
Bu.
Hadi Furkan.
Atın oğlum bunu.
Hasan abi sana gıcık kapıyorum.
Benim için atın.
Hadi Furkan.
Sana gıcık kapıyorum ne ya? Sen...
Furkan ortada bekliyorum.
Abi dur bakayım Emrecan. Aha.
Ha Emrecan es geçti. Vurdurtmayın. otuz saniye beyler.
Bilerek geçti ama o.
otuz saniye.
Aha.
Aldım onu. Aldım.
Aha helal be.
Hadi Furki.
Öndeyiz beyler, otuz saniye.
Alacağım alacağım şimdi. Aşağı insin alacağım.
Hadi Furki.
Oh!
Helal Furki devam.
on dokuz saniye beyler.
Tamam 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 sakin sakin sakin. Vurdum.
İşte bu.
Hayır ya, elim ayağım titriyor.
Ben defans yapıyorum. Furkan sen bastır.
on saniye.
Furkan sen bastır. Ben defans yapıyorum.
on saniye.
Vurdum.
Çok iyi.
Bitiyor beş saniye.
Yetişmeyecek.
Daha bitti, daha bitti, bitti, bitti.
Yetişmeyecek.
Emrecan eee.
üç, iki, bir ve geçmiş olsun.
Eee, bitti.
Hadi, hadi.
Hayır.
Oha! Hayır, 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 hayır.
Yes, işte bu. Süre bitmiş oğlum.
Oha!
Oha ne oldu?
Oha!
Oğlum elimi çektim ben mouse'dan artık süre bitti diye. O ne?
Oha!
Abi top yere değdiği için bitti maç.
Abi yere top yarıda değdi.
İşte
Oha ne oldu lan?
O neymiş öyle ya? Ben de baktım bir sıfır yazdı kardeşim.
Abi, abi süre bir saniye olunca top yere değdikten sonra biter maç.
Hayır, top yere değmediği için bitti orada.
Ve topun top çizgiyi geçti, azıcık kala yere değdi.
İşte bu.
Ya.
<laughs>
Ya bu gol olsa hayatımın en iyi videosu olacaktı.
Kay- kaybetmek senin kaderin.
Gerizekalı.
Neyse arkadaşlar, Rocket League'de ilk defa kaybedelim dedik, öyle bir şey yaptık bu bölüm.
Kaybetmek senin kaderin.
Kendinize bakın.
<laughs>
Ee, Furkan, Hasan abi, Ümit abi de Party Panic çekiyoruz. Onları da izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.